Hepinize arkadaşlar, e, bugün bir e, site tanıtacağım. Bu site işte Minecraft Premium'larla ilgili bir site. Türk şeyi, bir Türk sitesi. Bence kaçırmayın derim. E, çok güzel bir site. E, alta şeyini yaparım ben bunun. E, linkini veririm. Arkadaşlar e, böyle bir site çok güzel. Aşırı güzel. İşte ucuz, her şey ucuz. Mesela başlayalım Minecraft. Bakın işte demir paket, şifresi ve kostümü değiştirilmez diyor. Skin random geliyor. Yani skin'i rastgele geliyor. Siz değiştiremiyorsunuz. Şifresi sadece ismini değiştirebiliyorsunuz. İşte initial ödeme, initial ödeme var. Bir de mobil ödeme var. Altın paket. Bunda işte ban, banlı olduğu sunucu yoktur. Ama bunda olabilir. Ee, ucuz yani dört liracık bir şey. Altın paket. Şifresi ve kostümü değiştirilebilir diyor. E, banlı olduğu sunucu yoktur. on dokuz lira. sekiz doksan. Elmas paket, şifresi, adı, kostüm her şey değiştirilebiliyor. Sadece e-postada değiştiremiyor, on beş lira. Arkadaşlar buna mobil ödeme, işte initial ödemeleri var aynı şekilde. Arkadaşlar bunlarda da bu kadar ucuz. Keriz mi diyorsunuz? Minecraft nokta net'te elli altmış lira elmas paket var. Niye bu kadar ucuz diyorsunuz? Dur şimdi içinizden. Arkadaşlar bunu işte Minecraft Minecraft'ı bırakanlar al, şey buraya veriyor. Minecraft'ı bırakanlar sonra bunların şifresini falan değiştirip buraya koy şey yapıyorlar. İşte size veriyorlar. Mesela diğer oyunlar. Bak, bakın G T A beş yirmi iki lira. on dört Ba-, e, Battlefield Hardline on beş lira. Sims dört dokuz lira. Arkadaşlar yani çok ucuz. Mesela diğer oyunlar, oyunlar, oyun ayınları ne ya? C S G O bakın normalde yirmi küsür bir şey, yirmi dört lira mı ne? Steam Key bile veriliyormuş. İşte on, on sekiz lira. G T A beş, Steam rastgele oyun, beş adet kod verilir, rastgele oyun çıkar. Bu çok güzel. İşte FIFA on beş, e, Battlefield Hard, Hardline. İşte mesela buradan işte Facebook adresleri, Skype adresi var. İki bak, iki tane Skype adresleri var. Mesela hemen şey yapalım bir tanesini. Skype'ımıza girelim. <laughs> Dur buraya geçelim. Mesela hemen bir tanesine bakalım. Arkadaşlar işte bakın işte böyle bir şey var. Ee, işte buradan ça-, şey, tam her neyse hesabınız çalındı mı? Hemen bir dakika. Bir saniye. Hesabınız çalındıysa, e, şuradan işte bir şey çıkacak. Let's Talk diye bir şey çıkacak burada. Şu alttaki e, buton, butona tıklayıp işte bu sefer çim çevrim dışı alt mesela e-postalar nokta com mesajınız böyle yapıp mesaj gönderebiliyorsunuz. Ama şimdi onları rahatsız ettim diye kendime bir şey oldum. Ee, mesajımızı bırakıp işte mesela premium çalındı, işte onlar bakıyor premium'a bir şey var mı diye. Sonra yeni, sana yeni premium veriyorlar. Ee, bu ininial şeye işte burada herhalde aynen ininial kartının arkasında şey bir kod var, böyle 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 bir şeyler yazar. Şöyle bir şey yazar. <laughs> Arkadaşlar bir sıkıntı oldu. Ya çok özür dilerim. Ee, işte sonsuza kadar kalacak bir site, site değil. Bir şey olduysa hemen böyle hızlıca atladıysa kusuruma bakmayın. Çok özür dilerim. İşte ben isterseniz buraya en baştan başlayayım ben. İşte Onur Berk bir e-posta yazıyor. İninal kodu var mesela buraya işte. <laughs> Arkadaşlar ya benim şey artı tuşu olduğu için şey oluyor, kötü oluyor. Videoyu durdurup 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 duruyorum. İşte böyle bir şey mesela Göksel abimden duydum ben. Göksel Kırcı abimizden duydum. İşte böyle bir Türk Türk şeyi sonsuza kadar kalacak bir şey değil yani. Ee, bir tanıtımımız server, server değil aslında. İşte tanıtımımızın daha sonuna geldik. Ee, like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.